Kanlı akan gözyaşları, sular sevdamızı bizim. Oluk oluk akan kanlar, sular kavgamızı bizim. Sular kavgamızı bizim. Sevdamıza perçin olur akan her şehidin kanı. Güneşler misali doğar, sarar gönlümüzü bizim. Sevdamıza perçin olur akan her şehidin kanı. Güneşler misali doğar, sarar gönlümüzü bizim. Sarar gönlümüzü bizim. Gül zakkum çiçeklerine üstün gelir kokusuyla, kan kırmızı o renginde şehadet aşkımız bizim. Şehadet aşkımız bizim. Nisan yağmurları gibi Yağar üstümüze rahmet, gelir kuşlar kanadında, şehadet müjdesi bizim, şehadet müjdesi bizim. Nisan yağmurları gibi yağar üstümüze rahmet, gelir kuşlar kanadında, şehadet müjdesi bizim, şehadet müjdesi bizim. Ha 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 Kara yüzüne tağutun atlarız biz bomba gibi, vurulmuş çiçeklere can verir pak kanımız bizim, verir pak kanımız bizim. Tekbirlerle titretiriz tağutun zulüm tahtını, tarihte kıyamın adı Müslüman namımız bizim. Tekbirlerle titretiriz tağutun zulüm tahtını, tarihte kıyamın adı Müslüman namımız bizim, Müslüman namımız bizim.
Çıpke barane tove Qur'an'ê Bari bireşya li Gulistanê Bira şehida bira rihane Var Seida cardeşin biba Bina şehida bina rihane Var Seida cardeşin biba. Xweziya buhar ba, ji gulan ba, ev erda bejî bi rehmê şaba, davet ji heqê li erdê kar ba, warê Seîda cardeşîn biba. Davet ji heqê li erdê kar ba, warê Seîda cardeşîn biba. Dengê hewariya, dengê cundiya, ji erqa û hudûd sewtê sebiya, xwîna şehîda li cîhan fûriya, welatê nazdar bi rehmê şaba. Xwîna şehîdan li cîhan fûriya, welatê nazdar bi rehmê şaba.
Ew heviya min ta çend sala bû, Xweziya Seîd û Seîda bû, şehîd pir çêbûn, zindan tije bû, hatina heqê mizgîn nêzîk bû. Şehîd pir çêbûn, zindan tije bûn, hatina heqê mizgîn nêzîk bû. Şehîd pir çêbûn, zindan tije bûn, hatina heqê mizgîn nêzîk bû.
Mermileri, bombaları güle çeviren ölümsüzlük diyarının laleleri. Davamızın kan çiçekleri, yolumuzun nurdan hüzmeleri. Şehadet aşıklarının aziz öğretmenleri, cihadın korkusuz savaşçıları, ölümü diriliş ve dirilişe çeviren yiğit kahramanlar. Toprağa döktüğünüz o mübarek kanın her damlası yüzlerce çiçek açtı. Laleler, güller, sümbüller yeşerdi bu çorak topraklarda. Allah'ım onları rahmetinle sevindir.
Dava dağlarının bozkırlarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı toz yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
Şehadetin taşlı toz yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
O her zaman kavga meydanlarında, yanmayan İbrahim Nemrutlarında, yaz bahar demedi kış aylarında, açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
Yaz bahar demedi kış aylarında, açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Ah, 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 ah,
Hüseyin'in susuz kaldığı çölde, Zeynep'in feryatlar ettiği yerde, Allah'a arzu hal edilen dilde, açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
Allah arzu hal edilen dilde, açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
Her kurşun bir çiçek, devrim var kanda, şehitler ölmezler, müjde Kur'an'da. Mazlumlar övünce kara toprakta, Açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
Mazlumlar ölünce kara toprakta açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Mazlumlar ölünce kara toprakta açar çiçek çiçek çiçektir şehit.
لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Sadakallahul azim. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz sezemezsiniz.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Bir kucak söz senin için, bir kucak söz senin için, bir kucak dua bana, bir kucak dua bana. Birkaç damla gözyaşı, birkaç damla gözyaşı, bir avuç mısra sana, bir avuç mısra sana. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Bizi de bulur mu ölüm, bizi de bulur mu ölüm, bir cami avlusunda, bir cami avlusunda. Şehit kanına doydu, şehit kanına doydu. Duvarlar soğuk beton, bulvarlar soğuk beton. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, Ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Hasretlerden düzülmüş, hasretlerden düzülmüş, şehadetin özlemi, şehadetin özlemi. Bekler yüreğim şimdi, bekler yüreğim şimdi, kahpe vuran bir mermi, kahpe vuran bir mermi.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü
Bir kucak söz senin için, bir kucak dua bana. Kirpiklerim ucundan süzülen bir tutam bakış, birkaç damla gözyaşı.
ölü demeyin aman.
Kara gözlü hürriyetlerde dökülmüş birkaç mısra sana. Hasretlerde düzülmüş şehadetin özlemi.
Şehitler ölmez, ölü demeyin
Kuşandım şehadeti ardım sıra.
ölü demeyin.
Bekler gibiyim şimdi. Kör kurşuna doyuyorum.
Şehitler ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin ölü
Kim bilir beni de bulur mu şehadet? Bir Şubat soğuğu, bir namaz çıkışı, bir cami avlusunda. Bulur mu Metin Yükselce bir şehadet beni de? Metin Yükselce bir cihat sırasında.
şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin.
Şehit kanına doysun istiyorum kaldırımlar, bulvarlar, soğuk betonlar. Mermiler yuva yapsın şehit yüreklerde. Ölü, ölü demeyin onlara sakın. Rab katında diridirler oysa.
Şehitler ölmez, şehitler ölmez,
İnsan için bir iz, kanlarıyla yazdılar bak.
Ölü demeyin ölü demeyin aman.
Ölmedik, ölmedik, ölmeyeceğiz. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.